Sevgili dostlar, hoş geldiniz. Yine bir ranked videosuyla beraberiz. Legacy map'i geldi arkadaşlar. Bakalım nasıl bir video olacak, nasıl bir maç çıkacak hep beraber göreceğiz. Bayağıdır Wrapped kullanıyordum arkadaşlar. Yani desenli remix kullanıyordum nadir biliyorsunuz. Dedim biraz da sade takılalım. T altıya geçtim o yüzden. Evet arkadaşlar, çayımızı kahvemizi yanımıza aldık. Asıl amacımız eğlenmek. Güzel bir maç çıkar umarım. Şuradan hemen bir pik atayım ben. Oo, hepsi gelmiş. Tamam, girsin onlar. Alırız, sıkıntı yok. Bizim takım gelsin, tek başıma savaşmayayım diye indim arkadaşlar. bir v beş tabanca da zor çünkü. Ama öyle bodozlama girilmez ki oraya ya. Çok güzel vurdu. Tamam. Nerede o? B tarafından mı gelecek? Jaures de gitti arkadaşlar. Güzel bir şekilde başladık. Arkadaşlar bu arada Discord sunucumuza katılmak isteyenler için açıklamalar kısmında linkini bıraktım. Oradan sunucuya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tamam, ondan yardım aldım. Güzel, Eko ile daldık. Baya hızlı bir başlangıç oldu ya. Şöyle nade'imi de aldım arkadaşlar. Sis almadım. Sise gerek yok şu anlık. Herkes B'ye gidiyor ya. Şu A kapıyı taramadan edemeyeceğim. Gelen geçen olur. Gider rastgele olur. Ya deniyorum yine de. Düşmese bile. B tarafa gidebilir. İkimizin de burada durması. Hop. bir v bir kaldım.
Ben müzeye giriyorum yine ya. Müzeden bize ekmek çıkar mı şöyle bakalım. Yok gibi şu an. Şu kapıya yine pusayım arkadaşlar ben. Base'de baitliyor bunlar. Bu flash gelmeseydi çok iyiydi de neyse. Rushlamadı en azından. B tarafına gitmişler. B'ye dönsek mi şurayı mı beklesem ben? Ona kararsız kaldım. Arkaya bakayım yine ya. Belki gelen olur dönen. Bizimkiler zaten temizliyor orayı. Bir kişi kaldı. O da tamam. Onu da ben şöyle arkalayabilirsem ne mutlu bana. Mermim bitmiş ya. O, o kapıyı taradım ya. Değiştirmeyi unuttum. Direkt flash attım. B gelecek bunlar. B zaten bombası da düştü. Güzel. Bana flash atıyor. Takıma bak ya. Yani. Şimdi geriden tutayım çünkü bizim adamın desteğe gelmesi lazım. Geldi. Mid'de var mıdır? Bakan var gerçi. Bir de A W P'miz var. Geçerse geçsin. Merdiveni şu anda öyle geçirmemek gibi bir amacım yok. Sadece şuradan kafa atmayı düşünüyorum yani. Gelen geçen öyle low'larım falan filan diye düşünüyorum. Bu, bu maç geriden oynuyorum arkadaşlar ya. Çok şey yapmadım, göstermedim bu el. Her seferinde müzeden raşta raşta olmaz. B. Headshot yedim yine ya. Arkadaşlar benim orada beklememe sebebim B mid'den de adam gelmesiydi. Çünkü kapı da boştu. Oradan adam gelir diye tahmin ettim. Onu vurmak zorunda hissettim kendimi bir an.
Güzel güzel refleks döndüm Allah'tan da orada vurabildim. Oğlum adamlar bana flash atıyor, ben de dedim ben flash atmıyorum. Beni yabancı zannetmişler. Bunlar İngiliz konuşuyor, ben de bunları yabancı zannettim. Bara bir güzel bir pik attık, onu direkt headshotladık. Kellesini aldık onun, başka var mı? Geçmiş A site var. Üstümüzde. O da gitti. Kaldı A site'da. Onu anlayamadım tam. Bakayım bir. Çok iyi, onun vurması iyi oldu. Solda infosu var. Infom var, çok güzel. Şimdi arkadaşlar B bara bir prefire deneyeyim ben. Ne olur ne olmaz, belki bir iki tane ekmek çıkar oradan bize. Oradan düşürürsek. Güzel. Zaten bu T'ler de iyice base'e çekildi. Desenim de güzel ya. Şu üstten bir iki tane bakalım. Şöyle. Aha geldi. Vuramadım ya. Onu göstermeyeceğim şimdi. Eğim koymuştur o. Bizim adam destek geldi zaten. Ben B tarafına doğru yöneleceğim. Şu bara bakayım da bir. İyi bara bakmışız, oradan geldi biri. Canımız çok azaldı. Güzel. Vallahi City'de C B atabilirler mi diye bakıyorum. E, belki olabilir. Yine üstte bir bakayım arkadaşlar. Tek atış hakkım var. Orada araçlarsa düşürdüm düşürdüm. Düşüremedim, kaçacağım. Eğim koyuyorlar çünkü. Doğru kaydı bunlar şimdi. Flash geldi. Evet, tabanca eli çok önemli. Aşırı derecede önemli. Eko eli almamıza çok yardımcı olur alırsak tabanca elini.
Araç demişler. Dinleyelim ya. A güzel olur burada zaten. A gidilir yani. A kapıdan ben direkt gireceğim arkadaşlar. Müze falan dinlemeyeceğim. Girdik. Oha abi ya. Adam koşarak headshot attı ya. Takım ne alemde? bir ve iki kaldı. O da öldü. Siz de düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazarsınız. İyi olur. Ben alsaydım iyiydi kanka be. Biz vurduk sonuçta. Sana bakarken öldüm ya. Senin silahın ne? M dört. Neyse iki tane indirdik arkadaşlar. Bu bizim adama ben A K attım, olmadı mı onu ya? Bilerek verdim yani, görmedi diye. Dayım yani ben de. Takımda çünkü T T veren yok şu an. A side'e girdim. Sen bir git kanka. Orada bir tane daha var ama şuradan da gelecek diye korkum var. Zaten bir kişi kalmış, tamam. Bu el bizde büyük ihtimalle. Nerede bu bakayım. B temiz. City gelebilir. City'ye dikkat. Güzel. Şimdi B mid giden varsa çok iyi olur şu an. Güzel bir kişi gidiyor. İşte tamam, bunu düşürdük. Şu an dört ve beş kaldılar. Benim canım da çok az değil. Ortalama iyi. Avantajlıyız. Çok güzel. Çok güzel. Ben önden gireyim, kendime feda edeyim. Tamam, ben eşyat yedim. Yapacak bir şey yok. Bayside girmişler. Bir kişi girmiş. Tamam, iki ve iki ya. Geri dönün. Bence geri dönsün. Tamam. Çok güzel. Şöyle sadece bir kişi düşürmek amacım şu an. Kırdım. Hop. Abi üstten gelmiş ya.
Bu shoulder peek atmam işte ne işe yaradığını gördünüz arkadaşlar. Sait baba sen ne yapıyorsun babacım ya? Abicim yapma ya. Eğilmese son anda eğildi ya arkadaşlar. Ona refleks atamadım. Kafamda programlamıştım sıkmaya. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, videolarımızdan haberdar olmak isterseniz de kanalımıza abone olabilirsiniz. Yorumlar kısmında da düşüncelerinizi, fikirlerinizi, içerik fikirleriniz varsa onları belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.